Spor ve Akademi kanalından herkese selamlar. Biz spor ve sağlık bilimleri alanında bilimsel çalışmalar yapan ve yapılan araştırmaları sizlere aktarmaya çalışan üç akademisyeniz. Bugün sizlere kilo vermek için birkaç etkili olduğunu düşündüğümüz ve günlük yaşantınıza kolaylıkla ekleyebileceğiniz metottan bahsedeceğiz. Öncelikle bir insanın kilo kontrolünü daha sağlıklı bir biçimde gerçekleştirebilmesi için metabolizma kavramını bilmesi ve kalori dengesine gerekli hassasiyeti göstermesi gerekmektedir. Bizim vücudumuzda biriken ve görüntüde pek de hoş olmayan bu yağlar aslında bir anda birikmez. Bunların birikmesi süreç isteyen olaylar sonucunda olur ve bu metabolizma ve kalori dengesi ile doğrudan ilişki içerisindedir. Bugün sizlere metabolizma kavramını anlatacağız. Kalori, kalori dengesi ve bunları biz günlük hayatta kilo vermek için nasıl kullanabiliriz? Bunlardan bahsedeceğiz. Metabolizma dediğimiz olay bireyin yaşamsal fonksiyonlarını devam ettirebilmesi için gerekli olan enerji miktarıdır. Kalbimizin çalışması, sindirim esnasında midemizin, bağırsaklarımızın hareket halinde olması gibi birçok örnekle çeşitlendirilebilir. Bu gibi durumlar enerji isteyen olaylardır ve vücut oturur pozisyonda, yatar pozisyonda bile yaşamsal fonksiyonlarını devam ettirebilmek için enerji harcar. Biz bu enerjinin harcanması durumuna metabolizma diyoruz. Bazal Metabolic Rate, B M R diye uluslararası kaynaklarda görebilirsiniz. Türkçe karşılığı bazal metabolik oran demektir. Bu bazal metabolik oran bizim halk dilinde metabolizmamızın hızlı ya da yavaş olduğunu açıklar. Metabolizması hızlı, çok çabuk kilo veriyor ya da metabolizması yavaş, çok çabuk kilo alıyor gibi kavramları hepimiz sık sık duymuşuzdur. Buradaki bazal metabolik oranın yüksek olması halk dilinde metabolizmanın hızlı olmasına, bazal metabolik oranın düşük olması ise halk dilinde metabolizmanın yavaş olmasına tekabül etmektedir. Bazal metabolik oran yaşa, cinsiyete, vücut kitle indeksine, bireyin fiziksel aktivite düzeyine, hatta yaşadığı ortama göre bile farklılık gösterebilir. Ekranda da gördüğünüz gibi bazal metabolik oranı hesaplamak için çeşitli formüller kullanılmaktadır. Ancak bugün bunlarla sizlerin kafanızı karıştırmak gibi planımız yok. Bazal metabolik oran ortalama altmış üç kilogramlık bir kadında bin dört yüz ila bin altı yüz kalori iken seksen kiloluk ortalama bir erkekte bin sekiz yüz bin dokuz yüz kalori arasındadır. Kadınların bazal metabolik oranları hem kas kütlelerinin daha az olması hem de yağ oranlarının daha yüksek olması gibi sebeplerden dolayı yaklaşık yüzde beş ila yüzde on arasında erkeklerden daha düşüktür.
Yani aynı vücut kitle indeksine sahip kadın ve erkeklerin bile yağ oranları farklı, kas oranları farklı olabileceği için erkeklerin bazal metabolik oranları daha yüksektir ve günlük dinlenik durumda daha fazla kalori harcarlar. Ekrandaki grafikte de gördüğünüz üzere kadınların erkeklerden bazal metabolik oranları daha düşük ve yaşla birlikte hem erkeklerin hem de kadınların bazal metabolik oranları giderek azalmaktadır. Bildiğiniz gibi vücudumuz makro besinler olarak adlandırılan proteinler, karbonhidratlar ve yağlar gibi öğelerle enerji ihtiyacımızı karşılar. Ancak biz burada proteinlerin bize enerji olarak katkı vermesini pek istemeyiz. Bunun nedeni proteinlerin gerçekten çok hayati rolünün olması, büyüme ve gelişmedeki rolü, yaralanan dokuların tamiratı, toparlanmayı, kas kütlesini artırmayı sağlaması, anabolik işlerde, yapım işlerinde gerçekten kritik görevler üstlenmesi dolayısıyla proteinleri biz enerji olarak, enerji kaynağı olarak, yakıt olarak kullanmak istemeyiz. Bununla birlikte karbonhidratlar vücudun primer enerji kaynağıdır. Biz bir egzersize, fiziksel aktiviteye başlayacağımız zaman vücut ilk olarak karbonhidratları yakacaktır. Ancak egzersizin şiddetinin düşmesi ve süresinin de uzamasıyla birlikte yağların da enerji olarak katkı verme miktarları artacaktır. Hem karbonhidratlar hem yağlar bizlere enerji olarak doğrudan kullanılabilir. Ancak bizim beynimiz ve sinir hücrelerimiz sadece ve sadece karbonhidratları yakıt olarak kullandığı için, karbonhidratların en düşük formu olan glikozu yakıt olarak kullandığı için vücutta eğer biz besinlerle dışarıdan karbonhidrat alamazsak ya da vücudun karbonhidrat depoları, glikojen depoları dediğimiz karbonhidrat depolarında önemli ölçülerde azalma olursa vücut bu durumda glikoneojenez adı verilen bir tepkime ile karbonhidrat olmayan maddelerden de karbonhidrat üretebilir. Örneğin biz bir egzersiz yaptık ve karbonhidrat depolarımız çok az. Yağları yakıyoruz, evet tabii ki, ama bu durumda e, proteinlerden de amino asit, alanin amino asit dediğimiz amino asidin glikoza çevrilerek yakıt olarak kullanılması da söz konusudur. Yani biz vücudumuz gerektiği durumda karbonhidratı üretebilmektedir. Ancak depo formu karbonhidratın glikojen depolarımız kaslarda ve karaciğerde toplam dört yüz elli ila beş yüz gram arasındadır. Biz proteinleri bildiğiniz gibi vücudumuz depo etmez. Proteinlerin depo edilmesi gibi bir özelliği bulunmamaktadır. Dolayısıyla biz hem daha fazla enerji verebildiği için hem de sınırsız depolama kabiliyeti bulunabildiği için genelde yağları depo ederiz.
Yağlar proteinler ve karbonhidratlara göre çok daha fazla enerji verebilmektedir. Gramları başına bir gram karbonhidratlar dört kilokalori, bir gram proteinler yine yaklaşık olarak dört kilokalori enerji verebilmekteyken bir gram yağ bize dokuz kilokalorilik enerji verebilmektedir. Dolayısıyla yağların bize vermiş olduğu enerji karbonhidratlara ve proteinlere göre çok daha fazladır. Ancak bizim daha önce de bahsettiğimiz gibi primer yakıt olarak kullandığımız primer kaynağımız karbonhidratlardır. Karbonhidratları çıra, e, yağları da kömür olarak düşünmenizi istiyorum. Bizim vücudumuzun acil bir enerjiye ihtiyacı olduğu zaman ki bildiğiniz gibi beynimiz çok hızlı çalışır, çok süratli çalışır. Vücut hemen o kaynağı kullanmak ister ki bu da karbonhidratlardır, yani çıradır. Ancak kömür daha uzun süre sizi sıcak tutabilmekteyken kömürün yanması ve sizi ısıtması biraz daha uzun zaman alabilmektedir. Karbonhidratlar ve yağların bizlere enerji vermesindeki asıl temel mekanizma da bu şekilde özetlenebilir. Tabloda da gördüğünüz gibi vücut dinlenik durumda yüzde altmış ila seksen arası yağları kullanmaktadır enerji kaynağı olarak. Yani biz dinlenik durumda oturduğumuz yerde bile vücut yağları yakar, yağ yakmaya devam eder. Ancak yine tabloda gördüğünüz gibi egzersizin şiddeti arttıkça burada karbonhidratların yakılma oranları artar. Çünkü bizim acil enerjiye ihtiyacımız olduğu zaman karbonhidratlar çok daha çabuk katabolize olur ve çok daha çabuk enerji verebilmektedir. Ancak yağların enerji vermesi biraz daha uzun süreç istediği için egzersiz şiddetinin düşük olması yağları yakabilmemiz için ve egzersiz süresinin biraz daha uzun olması gerekmektedir. Dinlenik durumda vücudun yüzde altmışa yakın yağlardan enerjisini sağladığını söylemiştik. Ancak biz bu yağları nasıl yakarız ve burada dikkat etmemiz gereken şey ne? Bunun için bizim tek bilmemiz gereken bir kavram var. O da kalori açığı. Kilo vermek isteyen bireylerin uygulaması gereken, yapması gereken tek şey kalori açığı oluşturmaktır. Peki biz nasıl kalori açığı oluştururuz ve kalori açığı oluşturunca nasıl kilo veririz? Biz bir insanın ortalama erkeklerde bin sekiz yüz bin dokuz yüz bazal metabolik oranı kalori yaktığını, kadınlarda ise yaklaşık bin dört yüz ila bin altı yüz günlük kalori yaktığını söylemiştik. Biz bunu iki bin kalori olarak ele alalım ve hesaplamalarımızı böyle yapalım. Bizim bazal metabolik oranımız iki bin kalori ise ve biz dışarıdan besinlerle iki bin kalori alırsak burada bir denge oluştururuz ve bu denge sonucunda formumuz stabil kalır. Ne kilo alırız ne kilo veririz. Kilomuzu korumuş oluruz. Ancak biz Bazal metabolik oranımız iki bin kalori iken biz dışarıdan besinlerle iki bin beş yüz kalorilik bir alım yaparsak burada beş yüz kalorilik bir fazlalık oluşacaktır. Bu beş yüz kalorilik bir fazlalık tamamen yağlara dönüştürüleceğini farz edersek kırk beş ila elli gram yağlara tekabül edecektir ki bu da bir ayda bir buçuk kilo yağ depolamanızı, fazladan yağ depolamanızı sağlayacaktır. Yani günlük bazal metabolik oranınızdan beş yüz kalori bile fazla alsanız ki bu beş yüz kalori dört beş dilim orta dilim baklavaya ya da iki ekmeğe falan tekabül edebilmektedir. Siz, e, ayda gerçekten bir buçuk kilolara yakın sadece yağ depolayabilirsiniz. Ancak kilo vermek istiyorsanız sizin bazal metabolik oranınız iki bin kalori ise siz günlük dışarıdan besinlerle bin beş yüz kalori alırsanız burada beş yüz kalorilik bir açık oluşturacaksınız. Bu açığı da vücudun yaşamsal fonksiyonlarını devam ettirilebilmesi için vücut kendi depolarından sağlama ihtiyacı duyacak. Yani siz besin alımınızı azaltırsanız vücut kilo vermek için kendi depolarınızı, ki bu çoğunlukla da yağ depolarıdır, yağ depolarını kullanacaktır. Ve bu yağ depolarının kullanılmasıyla siz dinlenik durumda, oturur pozisyonda bile yağ yakabilirsiniz. Peki yağ yakmak için egzersizin önemi nedir? Egzersiz burada kalori açığında nasıl bir rol oynar? Biraz da ondan bahsedelim. Dediğimiz gibi biz iki bin kalori eğer, e, bizim bazal metabolik oranımızsa ve günlük biz dinlenik durumda iki bin kalori yakıyorsak, ancak biz yediğimiz besinlerden kısmak istemiyorsak, besinlerden bir kısıtlamaya gitmek istemiyorsak, burada yapmamız gereken şey aldığımız besinleri azaltmak değil de, aldığımız besinlerle vücudumuza giren kalori miktarını azaltmak değil de vücudumuzun yakmış olduğu kalori miktarını artırarak kalori açığı oluşturmak. Örneğin biz iki bin kalorilik dışarıdan enerji alıyorsak ve iki bin kalori de bizim bazal metabolik oranımızsa, biz egzersiz yaparak bizim günlük yaktığımız kalori miktarını iki bin beş yüz kaloriye çıkarırsak burada yine beş yüz kalorilik bir açık oluşturacağız ve dolayısıyla kilo vermek için başlamış, adım atmış olacağız. Bu beş yüz kalorilik bir açıkta dediğimiz gibi kırk beş elli gram yağ tekabül eder ki bu bir ayda bir buçuk kilogram yağın yakılması anlamına gele-, gelmektedir. Ve bu gerçekten yağlardan kilo vermek bizim en çok istediğimiz durumdur. Egzersizle yaktığımız kalori miktarını artırdık ve kalori açığı oluşturduk. Ancak ne tür egzersizler ne kadar kalori yakar? Gelin biraz da bunlardan bahsedelim. Tabloda gördüğünüz gibi yetmiş bir kilogram ağırlığındaki bir birey sekiz mil mil hızda, yani orta tempoda bir koşu yaparsa dakikada on dört nokta sekiz kalori harcayacaktır ki bu da saatte sekiz yüz seksen, yaklaşık sekiz yüz ila dokuz yüz kalori arasında bir kalori yakmasını sağlayacaktır. Yani yetmiş bir kilogram ağırlığındaki bir bireyin bir saat koşması, orta biraz daha hızlı tempoda bir saat koşması yaklaşık sekiz yüz seksen kalori yakmasına sebep olacaktır. Aynı şekilde tenis sporundan örnek verelim. Yine yaklaşık olarak yetmiş kilogram ağırlığındaki bir birey dakikada tenis oynayarak yedi nokta yedi kalori harcayabilir ve bu da saatte dört yüz altmış iki kalori eder. Yani birey, bir birey bir saat tenis oynarsa dört yüz altmış iki kalori yakmış olur ki bu sayede de kalori açığı oluşturabilir. Tabi bu rakamlar sizin egzersizi yaptığınız şiddete ve süreye göre de değişebilmektedir. Ancak ortalama sedanter bireyler için, fiziksel olarak aktif olmayan bireyler için yapılan sporlar ve kalori miktarlarını tablomuzdan detaylıca inceleyebilirsiniz. Peki egzersizin bize tek faydası egzersiz esnasında yaktığımız kalori miktarını artırması mı? Başka bir faydası yok mu? Biraz da bunlardan bahsedelim. Egzersiz yaparsak biz evet o an yakmış olduğumuz kalori miktarını artırabiliriz. Doğru. Ancak aynı zamanda egzersiz yaparak biz kas kütlemizi de artırabiliriz. Ve kas kütlemizin artması da bizim bazal metabolik oranımızı artıracaktır. Yani biz egzersiz yaparak kas kütlemizi artırırsak bizim vücudumuz günlük dinlenik durumda iki bin kalori yakıyorken o kalori iki bin iki yüz, iki bin üç yüz, iki bin beş yüzlere ve hatta daha fazlalara çıkabilmektedir. Ki yapılan araştırmalar sporcuların, fiziksel olarak aktif olanların günlük yakmış oldukları kalori miktarının fiziksel olarak aktif olmayan bireylere göre daha fazla olduğunu söylemektedir. Buradan da gördüğünüz gibi bizim kas kütlemizi artırmamız bazal metabolik oranımızı da artıracak ve dolayısıyla günlük dinlenik durumda hiçbir iş yapmadan yakmış olduğumuz kalori miktarını da artıracaktır. Kalori açığından ve metabolizmadan bahsettik. Peki biz bunları kilo vermek için nasıl kullanabiliriz? Biraz da bunlardan bahsedelim ve kilo vermek için uygulamanız gereken birkaç tüyo verelim. Öncelikle bizim de sürekli uyguladığımız ve gerçekten e, çevremizdeki bireylerden de olumlu dönütler aldığımız en önemli kilo verme yöntemlerinden birisi aç uyumaktır. Eğer siz aç uyursanız bahsettiğimiz gibi vücut dinlenik durumda genellikle daha çok yağları baskın olarak kullanır. Siz gece yatağa aç bir şekilde girerseniz vücut sabaha kadar yağ yakımına devam edecektir. Ve sizin yatağa aç girmeniz Karbonhidrat depolarının azalmasına, ki bu depolar yağlara göre zaten çok azdı ve yağların enerji olarak kullanılmasını artıracağı için sabaha kadar daha fazla yağ yakmış olursunuz. Ancak daha dolu bir karın ile yatağa girmeniz hem uyku sıhhatiniz açısından size zarar verecektir, hem de gece yakacağınız yağ miktarını baskılayarak daha çok yağ yapımına girecektir. Yani oradaki karbonhidratlar daha çok depolanarak sizde yağ deposu olarak istenmeyen yerlerinizde birikecektir. Peki bazal metabolizmamızı egzersiz dışında da artırabilir miyiz? Ee, bazal metabolizma oranımızı yükseltebilir miyiz? Ee, gibi sorular da biz sürekli alıyoruz. Bunun için de yapılan çalışmalar sabahları kahve tüketmenin ya da yeşil çay tüketiminin bazal metabolik oranı artırdığını ifade etmektedir. Yani sabahları aç karnına kahve tüketiminiz ya da yeşil çay tüketmeniz bazal metabolik oranınızı artıracak ve sizin dinlenik durumda yakmış olduğunuz kalori miktarının da artmasına katkı sağlayacaktır. Kilo vermek isteyen bireylerin dikkat etmesi gereken bir diğer önemli nokta da su tüketimi. Bildiğiniz gibi insan vücudu yüzde altmış ile altmış beş oranda sulardan oluşur. Hatta kaslarımızın bile yüzde yetmiş beşi sudan oluşur. Biz su tüketimine gerekli hassasiyeti göstermezsek çok ciddi sağlık problemleriyle bile karşılaşabiliriz. Ancak biz kilo vermek isteyen bireylerin ne zaman su içmesi lazım, yemek esnasında mı, önce mi, sonra mı gibi sık sık sorular alıyoruz. Bu durumda yapılan araştırmalar su tüketiminin, e, ana öğününüzden, yemeğinizden otuz dakika önce ya da otuz dakika sonra alınmasının sindirimi daha da kolaylaştırdığı ve emiliminin, yediğiniz besinlerin size katkı oranının artırıldığını kanıtlamaktadır. Dolayısıyla siz de yiyeceğiniz öğünlerden yarım saat önce ve yarım saat sonra su tüketiminize dikkat ederseniz bu şekilde de sindirim konusunda çok rahatlık görebilirsiniz. Bugün sizlere metabolizma ve kalori açığı gibi kavramları anlatmaya çalıştık ve kilo vermeniz için birkaç metottan, uygulayabileceğiniz kolay metottan bahsetmeye çalıştık. Umarım faydalı olabilmişizdir. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa ya da çekmemizi, değinmemizi istediğiniz bir konu olursa lütfen yorumlar kısmından bizlere bildirin. Sağlıkla kalın, sporla kalın, hoşça kalın.